Bir ihtimaldin hayatımda. Belki diye kurduğum ümitsiz bir hayal. Unutmaya cesaret edemeyeceğim bir düş. Kaderimle, gerçeklerimle arasında arafta. Kimsenin bilmediği, duymadığı gizli bir sevda. Bir ihtimaldın onca olumsuzlukları arasında. Sen derdinin nefesin mutluluğa saklı bir bahçe. Şiirimi süsleyen en güzel hece. Dilimden dolaşan yanık türküm. Bir ihtimaldın sen gönül gözlüm. Kim derdi? Bir gün beni yıkan sen olacaktın. Yüreğimi sızlatan, canımı yakan, yaram sen olacaktın kim derdi? Bir ihtimalken hayallerimizi, hayatımızı kararttı. Bir ihtimalken işte.